Devam ediyor.
Alo.
Beğendiniz mi yaptığınızı? Karımla kızım benim için çok önce ölmüşlerdi. Onları zehirlediniz. Akıllarına girdiniz. Bana başka çare bırakmadınız. Sizsiniz. Onların katili sizsiniz.
Kubo Boya Arka Sokakları sundu.
Rıza Baba seni silmiş, öyle mi?
Öyle, bak görürsün. Yarın bir gün başka bir ekibe gönderir beni.
Bir yanda Türk polisi, bir yanda Amerikalılar. Beni buradan sen kurtaracaksın.
Bir şey diyeceğim. Kestane yer miyiz? Sıcak sıcak iyi gider.
Samir'i polise kaptırdık.
Ne yapalım? Bazen zayiat olur.
Samir! Yolun sonuna geldin.
Beni de bitirdin ya.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle on yedi Aralık Cuma akşamı Kanal D'de.